Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz onun gözünde sizi aslında ilk nasıl görüyordu? Sonradan nasıl görmeye başladı? Neler değişti? Buna bakıyor olacağız. İki destemiz var. İlk destede sitrin, ikinci destede de lapis. İkisi arasında odaklanıp seçin. Onun gözünden siz ilk etapta sizi nasıl görüyordu, şimdi nasıl görüyor, neler değişti? Ben lapisi kenara alıyorum. Hemen sitrini seçenlerle başlayalım bakalım. Şeytan kartı, kılıç üçlüsü ters. Hmm. Uzaklaşmak, açgözlülük. İlk etapta sizi hiç beğenmemiş. <laughs> Vallahi dürüst konuşacağım. Hiç beğenmemiş, size bağlanmak istememiş ya da aranızdakilerin sadece cinsellikten ibaret olduğunu savunmaya çalışmış olabilir. Hatta böyle çok çabuk yakınlaştıysanız bu insanla başka çıkarları varmış bu insanın. Cinsellik gibi, maddi çıkarlar gibi. İşte erkekseniz daha çok maddiyat olabilir, kadınsanız belki ciddi cinsellik olabilir ya da hem cinsellik hem maddiyat olabilir. İlk etapta pek beğenmemiş. Çünkü onun tarzına uymuyorsunuz. Yani açgözlülük çalıştırdığı bir konu var. Ya daha görsel anlamda farklı bir tipi var, daha başka bir güzellik, yakışıklılık peşinde ya da gerçekten de hani size bağlanırsa güzel bir ilişki olmayacağını düşünmüş. Sizi çok kıskanç bulmuş, aşırı derecede bağımlı, obsesif bir tip olarak görmüş. Yani e, ben buradan kaçmalıyım, hemen topuklamazsam beni kovalayacak gibi bir şey düşünmüş ve bir ilişki yaşarsanız çok zorlu, sıkıntılı geçeceğini düşünmüş. Sizin onu esaret altına alacağınızı düşünmüş. E, yani hani burada sanki siz çok şeyi belli etmiş olabilirsiniz. İlişkide çok baskıcı, hükmedici bir yönünüz olabilir. Ee, biraz böyle onun hakkında olumsuz konuşmalar yapmış olabilirsiniz. Siz de belki onu beğenmediğinizi ya da istemediğinizi ilk etapta belli etmiş olabilirsiniz. Ya da belki de sizin ya da onun hayatında zaten halihazırda biri vardı.
Ya da başkalarını tercih ettiniz. Mesela ilk bir tanıştınız ama hemen birbirinizi tercih etmediniz. Ya siz bir başkasını tercih ettiniz ya o bir başkasını tercih etti. O yüzden burada aslında diyor tam olarak temelde onun sizi seçememesi ya da sizin onu seçememenizdeki sebep buydu. Yani bu kişi tam o anlamıyla o beğeniyi sağlayamadı, beğenmedi. Tam olarak hani size çekilmedi. Çekim hissetse bile bu böyle fizikselde kaldı, cinsellikte kaldı daha çok. Negatif bir bağlantı olarak düşündü aranızdakini. Yani bu insan şey de düşünüyor olabilir. Aşk acı vericidir. Ben hemen buradan uzaklaşmalıyım. Aman sakın kendimi kaptırmayayım. Zaten çok da beğenmedim. Hadi ben tüyeyim. Hani böyle bir düşünce sarmış bu insanı. Size bağlı olursa, size aşık olursa bunalıma girer, ruhsal anlamda sarsılır. Belki kendisi aşık olduğu zaman hani çok tutkularıyla ilerleyen bir insan çok bağlanınca ayrılamamaktan da korkmuş olabilir. Yani burada tam bir bağlılık fobisi gösteriyor bende. O yüzden sizden uzaklaşma isteği duymuş. Ama sizin kalbinizi de sanki çok kırmış. Yani ilk etapta ya size bir şeyler söyledi ya bırakıp başka bir kişiye gitti. Hani burada şok bir olay yaşamışsınız ve, e, belki de ilk etapta, belki ilk görüştüğünüzde, buluştuğunuzda ta-, yani tartışma yaşadınız. Zaten bir kavga oldu. E, bu kavgayla birlikte bu insan iyice yönünü kaybetmiş. Yani demiş ki onunla bir şey olmamalı, ben uzaklaşmalıyım ondan diye düşünmüş sizin hakkınızda. Çünkü onun kırmızı bayraklarını ihlal ettiğinizi düşünüyor. Ya bu ne demek? Gerçekten benim diyor kırmızı çizgilerim var. Sert, net olduğum konular. Siz onu ihlal ediyormuşsunuz. Yani ben uyardım diyor. Bir uyardım, iki uyardım. Hatta belki görünüşünüzle de ilgili. Ya da işte haliniz, tavrınız, tarzınızla ilgili. Ben şunu sevmem demiş olabilir. Bunu yapma, bunu söyleme demiş olabilir. Siz hiç dikkat etmemişsiniz bunlara. Evet, ama aranızda tutku ve fiziksel çekim varmış. Bakın hiç beğenmemiş değil bu insan sizi. Ama şöyle bir şey olmuş. Hani öylesine görüşeyim. Hani tutku için, çekim için, cinsellik için vesaire. Hatta siz bu enerjiyi almış olabilirsiniz. Ve bu kişi sonradan kendini çok sorgulamaya başlamış. Yani acaba sizinle ilgili yanlış bir karar almış olabilir mi? Ya da işte sizin amacınız neydi? Siz ona ne için yaklaşmıştınız aslında ilk etapta? Kendi kendine bunu sorgulamaya başlamış. Ee, bir bakalım bakalım sonradan ne yönde değişmiş? Keşiş ve su uşağı. Hmm.
Vay vay vay, aptal yürek. O çok iddialı. Şimdi burada diyor ki ilk başta o uzaklaşmak istediğim insana şimdi diyor yakınlaşmak istiyorum. Çünkü bu insan kendi başına kalmış. Hatta belki ikiniz arasında hiç iletişim olmadı. Tamamen sessizlik oldu. Ya da şu an hala süren bir sessizlik hakim. Burada yoğun bir Başak, e, Oğlak, Balık, Akrep, Yengeç enerjisi hakim. Şimdi bu desteği seçtiyseniz şu anda sizi öyle bir görüyor ki aslında ben ondan hoşlanıyorum ve artık diyor onu hayatıma almak istiyorum. Kalbimin kapılarını açmak istiyorum. Ona olan duygularımın farkına vardım. Ve, e, bu kişi gerçekten sezgili, duyarlı, hatta sizin hakkınızda bir şeyler yazmış, çizmiş olabilir. Eğer sanatsal yetenekleri varsa. Yalnız kalmış, iyice düşünmüş, hatta meditasyon yapmış, dua etmiş olabilir. Sizinle görüşmeyi kesmeyi denemiş. Komple sizi hayatından çıkarmak istemiş ama burada diyor ki ben ona diyor duygularımın ne kadar aslında var olduğunu fark, yani kalbimi inkar edemeyeceğimi fark ettim. Ve sanki olgun birisinden de tavsiyeler alıyor. Hani burada gerçekten yaşı büyük ya da tecrübeli bir insan var ya da yaşlı bir insan var. Ona gidiyor gidiyor bu aşkı size anlatıyor bu kişi. Ve aslında sizin ne kadar tatlı, sevimli, arkadaş canlısı bir insan olduğunuzu, o dönemde ne kadar onu hayatına almak istediğinizi aslında belki de, belki de siz çünkü ilk zamanlar istiyordunuz bu insanı. Ama şimdilerde ne kadar sessiz olduğunuzu anlatıyor. Bakın sizi küstürmüş bu kişi. Bunun farkında ve sizin şu an onunla konuşmak istemediğinizi düşünüyor. Hatta tamamen içe döndüğünüzü, belki başka birisinin olabileceğini, başka birisiyle flörtleşiyor olabileceğinizi de düşünüyor bu arada. Ya da yeni tekliflere açık olduğunuzu düşünüyor olabilir. Hayatınıza yeni birini almak istediğinizi düşünüyor. Belki bazılarınız da gerçekten de siz bu desteği seçtiyseniz yeni bir yola atılmış olabilirsiniz. Siz belki evlenme teklifi aldınız. Belki sonrasında ciddi bir ilişkiniz oldu. Birisinden teklif aldınız. Böyle bir durum söz konusu. Şu anda bunu görüyor ve sizin onunla konuşmak istemediğinizi düşünüyor. Sizin aynı zamanda çok olgun bir insan olduğunuzu düşünüyor artık. Kendi yolunuzu bulmak istediğinizi düşünüyor ve çok romantik olduğunuzu, çok, e, aslında sıcakkanlı olduğunuzu ve, e, duygusal ilişki yaşanabilecek bir partner olduğunuzu düşünüyor. Size bir şans vermeliymiş. Bu konuyla ilgili bence bu insanın pişmanlıkları var. E, sizi çok maceraperest görüyor. Sizin onu sürekli düşündüğünüzü ama onu iyi hatırlamadığınızı düşünüyor. Yani siz sanki onu şey gibi hatırlıyorsunuz. Yani öyle gelip geçici birisi. İşte bir flört ya da, e, çok, e, hani ne diyeyim, Kazanova. İşte, e, herkese, e, her çiçeğe, e, konan bir arı gibi. Öyle düşünüyorsunuz sanki siz onu.
Ve artık size güveniyor. Bakın bu çok enteresan. İlk başta bu insan sizden kaçmak istemiş. Şu anda ona güven veriyorsunuz. Ve bakın ciddi de niyetli. Aslında sizinle ilgili şu an diyor ki bir flörte başlasak aslında o benim evleneceğim kişi. Ben, e, tahmin edebiliyorum ki o benim hayallerimdeki kadın ya da erkek. Yani benim onunla ilgili görüşlerim tamamen değişti. Hani burada sanki sizi yeterli bulmayan bir insan bekledikçe bekledikçe demiş ki ben ondan aslında ne kadar çok hoşlanıyormuşum. Duygularımı fark ettim. Duygularım ona karşı uyandı bir tek. Ve ben onunla aslında tekrar karşılaşmak istiyorum diyor burada küsseniz eğer anlattığım durumdaysanız. Şimdi burada belki bazılarınız için şu da var. Ee, sizin belki ilk tanıştığınızda kötü alışkanlıklarınız vardı. Sigara vardı, alkol vardı vesaire. Ya da depresif bir durumunuz vardı. Ee, belki negatif enerji saldırı altındaydınız. Yani şöyle bir durum olabilir. Belki depresyondaydınız, psikolojik bir durumunuz vardı, sağlık sorununuz ya da çok büyük bir siyah enerji saldırısı altındayken insanlar, e, auraları siyahlaşmaya başlıyor. Ve bu her tür canlı için itici gelebilecek bir şey. Yani karşınızdaki partner de sizi istemez. Evcil hayvanınız bile size tuhaf davranmaya başlayabilir. Hani bu insan sizi biraz öyle görmüş ilk etapta. Şu anda diyor ki çok farklı. Yani tam anlamıyla olumlu gözlerle bakmaya başlamak var. Hatta burada belki bazılarınız dediğim gibi işte madde bağımlılığınız varsa arınmış olabilirsiniz. Kilo fazlanız varsa belki biraz zayıflamış olabilirsiniz. Ee, bu insan bu değişimleri görmüş ve sizdeki bu olumlu değişimlerle birlikte auranızın değiştiğini düşünüyor ve sizinle ciddi olmak istiyor. Ama siz artık küsmüş de olabilirsiniz pek tabii ki. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçelim ikiye. Lapis. Toprak üçlüsü ve uyanış. Bereket simgesi. Cennetin kapıları. Korku, geri çekilme, güven, ilişki, sır. Bu kişi size ilk gördüğünde bayılmış. <laughs> Ama Hemen de bir şeylere başlayamamış ya da bir birlikte olduğunuz hemen geri çekilmesi gerekti. Çünkü olaylara farklı açıdan bakması ya da sizi bekletmesi gereken bir durum oluşmuş. Mesela, e, işte, e, hastalık olmuş olabilir, işini bırakmak durumunda kalmış, işsiz kalmış olabilir. E, bazı sorunları, yani ailesinde bazı sorunları, askerlik gibi bir durumu olabilir. Şimdi burada diyor ki ben ilk gördüğümde, hatta sizi sanki sanırım ilk gördüğünde bir topluluk içinde görmüş. Yani bu böyle sosyal mecralarda sizi bulmuş olabilir ya da bir toplulukta ilk tanışmış olabilirsiniz siz. Kalabalık bir ortamda görmüş ve diyor ki yani hani onu bir başkası benim elimden alsın istemedim. O yüzden sizi bir şekilde beklemeye alması gerekiyormuş bu insanın. Hatta size böyle farklı açılardan bakıp sizi gerçekten çok incelemiş. Ee, siz onda bir uyanışa sebebiyet vermişsiniz. Yani belki de bu zamana kadar sizin kadar yoğun duygular hissetmemiş ya da, e, sizdeki gibi bir ruhsal bağlantıyı daha önce kimseye hissetmemiş olabilir. Ve diyor ki ben bu dönemde mecburi bir şaşırdım. Böyle şeyler daha önce yaşamadığım için bir duraklama dönemine girdim. Onu çok beğenmeme rağmen hani burada bazıları şey de demiş olabilir ya işte, e, başka da seçenekler var. Evet ben onu çok beğendim ama başka seçenekler de var. Fakat bu insan şunu biliyormuş. Aslında sizinle karşılaşması cennetin kapıları gibiymiş onun için. Yani aslında en mutlu olduğu dönemi o sizinle ilk karşılaştığı dönemde yaşamış. Ama korkuları çok aktifmiş ve bu korkularından dolayı bu insan kendini geri çekme kararı almış. Hatta bir ilişki yaşıyorsanız bile bu ilişkiyi sır tutmak istemiş olabilir, sizi gizlemeye çalışmış olabilir. Ee, kimseye göstermek istememiş, ilişkiyi duyurmak, tanıtmak istememiş olabilir topluma. Ve burada sanki hani sizi çok beğenmek var ama bir şekilde de aslında ya ilişkiye yanaşmamak ya da ilişkiyi gizli tutmak isteme var. Kesinlikle kötü niyetle yapmadığını söylüyor. Yani bu insan sizi ilk gördüğünde aslında size karşı yüzde yüz koşulsuz sevgi hissetmiş ve size bir sadakat de duyuyormuş. Ve siz ona çok güvenilir geliyormuşsunuz. Yani diyor ki ben ona çok güvenebileceğimi hissettim. Bunun karşılığında ben de ona güven vermeye çalıştım aslında. Siz onun ruh ailesindensiniz ama bu insan şunu da biliyor. Yani benim ruh ailemden olan tek kişi sen değilsin ya da benim ruhsal bağlantım olan tek kişi sen değilsin. Benim başka olasılıklarım da var. Buna dair inancı bu insanı yanıltmış ve korkuları bu insanı yanıltmış. Sanki bu insan demiş ki ya o beklesin orada bir dursun. Evet çok güzel ya da çok yakışıklı ama demiş sizin için sen şurada bir bekle dur bakalım. Yani sizi öyle bir pause tuşuyla böyle dondurmuş. Freeze yapmış size. Dondurmaya almış.
Değnek kralı, değnek kraliçesi, ters sözleşme, umut kartı. Hmm. Anladım. Şu anda çok büyük bir sevgi, çok büyük bir acı duyduğu kişisiniz. Ee, bu kişi şu an itibariyle hala aynı ilk günkü duygulara sahip fakat ben burada sizi görüyorum. Siz aynı duygulara sahip değilsiniz. Yoğun bir koç aslan yay ve balık enerjisi veriyor. Şimdi bu insan sizinle aynı duygulara sahip olmayabilir şu anda. Yani diyor ki ben hala ona karşı sevgim var ama ya hayatına başkasını almış ya da zaten belki de siz tanıştığınızda bunun hayatında sizden gizlediği bir ilişkisi varmış. O yüzden sizi çok beğenmesine rağmen hani gizli tutmaya çalışmış ya da şöyle bir şey yapmış. Sizi hayatına almayıp bekletmeye çalışmış. Ve bu onun hatası olmuş. Çünkü sizin aranızda hakikaten onun hissettiği gibi ruhsal bir sözleşme varmış. Ve bu insan şu anda sizin ona çok kızdığınızı, artık düşman olduğunuzu düşünüyor. Yani benim onunla ilgili durumum sabit. Çünkü ben kendi bakış açımdan baktığımda neler yaşadığımı bir ben biliyorum diyor. Ama o benim ne kadar olgun olduğumu ya da neler yaşadığımı, geçirdiğimi bilmiyor diyor sizin için. Yani sizin burada onu anlayamayacağınızı da düşünüyor olabilir. Hatta burada böyle belki de hmm, sizi seçmektense bazı parasal olasılıkların peşinden de gitmiş olabilir. İlla bir partner vermedi ama bu sözleşme iş anlaşması olabilir. İş anlaşması yapacağı bir partner olabilir. Başka birileri, bir iş ortağı olabilir. Her şey olabilir. Sizi seçmediğini ve e, hani ne kadar beğenirse beğensin başka şeylerin peşinden gittiği için sizin artık ona her ne olursa olsun düşmanlaştığınızı düşünüyor ve onun bu hatasıyla çok incindiğinizi düşünüyor. Yani kendi doğrularında ısrar etmiş zamanında bu insan, benim dediğim olacak, sen ne kadar benim kalbime hitap edersen et, ben... E, yani bu kişi sanki mutluluğu sizde bulacağını bilmesine rağmen gitmiş başka şeyi seçmiş ve siz şu an kızıyorsunuz. Hatta kin gidiyorsunuz, öfkeli olabilirsiniz. Gelse kırıcı bir şeyler söyleyebilirsiniz. Bunu biliyor. Hatta siz gerçekten kendinizi çok değiştirdiniz diye düşünüyor. Yani onun kolayca kalbini kırmak isteyeceksiniz. Kasıtlı bir şekilde onu kırmak isteyeceksiniz diye düşünüyor artık. Ve intikam almayı bile düşünebilirsiniz gibi düşünüyor. Hatta kendi çıkarlarınıza göre onu yönlendirip onu oyunlar, tuzaklar kurabilirsiniz gibi düşünüyor. Ama bu gerçekten de sizin ruhsal sözleşmenizde var. Çünkü neden biliyor musunuz? Vaktiyle bu insan belki de size boş vaatlerde bulunmuş. Sizi boş yere oyalamış, taktik yapmış. Taktiklerle, boş vaatlerle oyalamış sizi.
Ve sonradan da belki de görmezden gelmiş, umut vermiş. Şu anda da aynı umudu kendi hissediyor size karşı. Hatta arkadaşlarından destek alıyor, çevresinden destek alıyor. Ve burada mesela diyelim çocuk gibi bir bağlantınız varsa, mesela bu insanla çocuğunuz olduysa vesaire, onları kullanarak belki tekrar barışmaya çalışıyor. Ya da diyelim başka bir partnerle çocuğu varsa mesela onları kullanarak size duygu sömürüsü yapmaya çalışıyor. Hani diyor ki işte çocuklar vardı arada, işte mecburdum gibi. Ya da şöyle bir şey olabilir. Hani, e, kendi özellikle anne babasıyla yaşadığı sorunları bahane olarak kullanıyor olabilir. Ama burada diyor ki geçmişte size çok sabır sınavı olmuş bu insan. Sizi gerçekten seçmemiş, o kararlılığı göstermemiş ve siz o dönemler çok kararlıymışsınız ama yanlış zamanmış sizin için. Ve hiçbir şey umduğunuz gibi gerçekleşmemiş. Bu kişi aşkı değil korkuları seçmiş. Size aşıkmış ilk zamanlar. Korkuları seçmiş ve ilişkinizin kabul edilebilir bir ilişki olduğunu düşünmemiş. Ya sosyal normlara terci-, tersti, yaş, yaş farkı vardı, statü kültür farkı, maddi farklılıklar vardı belki. Ya da işte o evliydi belki ya da siz evliydiniz belki. Yani burada diyor ki bizim engellerimiz vardı ve ben o engelleri geçmişte aşamadım, korkularıma yenildim. Şimdi aşmak istiyorum. Ve şimdi de aşık ama bu aşkı çok kırdığını, çok zedelediğinin de farkında. Hatta sizin şu an çok kırgın olduğunuzu görüyor. Yani siz belki de bu aşkınızı, kalbinizi falan yırtıp parçalayıp atmışsınız bir köşeye. Yani o seçmediği için siz de artık seçmek zorunda hissetmiyorsunuz kendinizi. Sevseniz bile ah, anca gider diyor olabilirsiniz bu desteği seçtiyseniz son zamanlarda. Sizi nasıl görüyor? Sizin ona düşmanlaştığınızı düşünüyor artık. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.